Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F NAF çekiyoruz. Freddy. Oha lan. Ne oldu Ayşe? Neyse biz videomuza geçelim. Arkadaşlar arada sıra kardeşimin sesleri gelebilir yani. üç aylık konuşuyor. Oo, boyuna bak be. Nasıl?
Uh, hello. Oh, it's your first day here, isn't it?
Değil mi?
Well, congratulations and welcome to Freddy Fazbear's Entertainment, a favorite place for children and adults.
Maske tak.
Uh, I was asked to record these messages.
Bakayım, bakayım.
What to do and how. I want to tell you at once, sit in the office.
Sordu.
Yeah, I know sitting six hours in one place is not an easy task, but if something happens out of the office, the blame will fall on you.
Bu battaniye örtmüş seni. Bu battaniye örtü. Ne oldu sana? Neden öksürdü?
You don't want that, do you?
Hasta mısın?
So, you probably already know a little bit about the place, coming here to work.
Nece gülüyorsun? Bu ne?
Let's start with the fact that it opened on May first, nineteen eighty-three, and since then it's been one of the most visited places in the city.
Oo, sen altına saklanma. İstemiyorum. Bak iyi yani?
The main feature is the animatronics. They give joy to children, and adults like them.
Bir şey.
They give concerts, play with children, and are just fill the place with cheerful atmosphere. That's cool. However, they have one feature. They're not only active during the day, but also at night. It was a bit alarming for the previous guards, but as a rule, they perfectly cope with their work and receive their weekly salary.
Arkadaşlar bu, bu abone olursam ha, ya da bir şey demeyeceğim.
There were no other complaints from them. Well, except from I take you back. <laughs> So just remember that some animatronics can wander at night.
Yüzümü gösterecektim ama vazgeçtim.
Um, now, about what you can use during your night shift, you have a camera through which you can observe the movements of the animatronics.
Bu neyse. Nasıl bir Oha!
<laughs> Or thieves, <laughs> if, if, if there are any.
F NAF karakteri bile hareket etmemiş.
And the opportunity to illuminate the corridor in front of your office.
Sesini bir çoğaltayım. Dediler hangi odada da he? Ne? Ne? Neyse. Burası hangi oda? Heh, işte benim en sevdiğim karakter şu morludur. Bakın şu morlu. Yatıyor ya. Bir tane kolu yok şu morlu. Hadi be hareket edin. Yoksa böyle çok sıkıcı olur. Aa merak ettim ya. Acaba şu, şu hareket ediyor mu? Bak şu, şu çocuk. Burada Freddy'leri görebiliriz.
Bu odayı, bu odayı çok beğendim. Bu oda nerede lan? Dur. Hı. Dur dur çabuk çabuk. Bakmalıyım hareket etmişler mi? Yok. Video çekiyorum ha. Bakalım hareket et. Bu neden benim kardeşim çok gülüyor? Kediler asıl neden hareket etmiyor? Ne? Ne bakıyor ne? Buradan mı? Ne? Ben de, de ben gülüyorum sen gülme. Ben gülüyorum sen gülme. Bakayım burada ne var? Ne? Ne? Oo bak birisi hareket etmiş. Yürüyor. Arkadaşlar gördünüz. Bir yerden çıkar. Evet gerçekten birisi hareket etmiş. Aha orada duruyor. Ne? Ne ne ne? Bakayım bu hala gidene kadar. elli yıl geçti bile. E, değil mi? Aa, arkadaşlar size bir şey demeyi unuttum. Eğer elli abone olursam benim bir köpeğim var. Size onu göstereceğim. Oo. Olaya başladık. Aha biz bittik. Abi. Abi geldiler, abi geldiler.
Aa, anladım bak. Yo, bak burası Can Mov mudur? Ne yazıyor adı ne? Camov. Bak şu Camov'lar yani şu. Bak şuralar. Şura. Bu. Bakayım bir var. Hadi be gidin be. Yol mu tıkandı anasını satayım. Evet işte bakın şu morlu. Şu an biz buradayız. Burası karakterlerin olduğu yer. Ya bunlar elli yılda geçer. Bunlar burada orada süs gibi kalacak mısınız? Neyse ben bir başka bir yerlere bak. Ben bir buraları bir arır. Fotoğraflar. Oo. Ama şu pembeli yok. Şu pembeliği bir kapatın. Pembeli şu an burada mı lan? Pembeli karakteri var mı? Bakayım burada yok. Bakayım burada var mı? Yok. Burada da yok. Aha hareket etti. Hareket ediyor. Aha pembeli karakter. Bu galiba burası çıkış. Neyse biz çok kamera kayıtlarıyla oyalandık. Çünkü biz burada bir duralım. Karakter geçtiğimizde haberimiz olur. İçeceğimizi içelim. Ama tuzlu. Geldiler mi? Yani yoklar. Hala orada bekliyorlar mı cidden? Değil mi? Oo geçmiş buraya geçmiş.
Aa, oğlum şey, o tavşan yok. Aa, geçmişler galiba buraya. Tamam. Acil durumlar başladı. Orada. Ben körüm sanki, görmüyorum. Peki şu tavşan nereye gitti? E, tavşan nerede, yoksa buralarda mı? Yok. Yok. Hmm. Tavşan yok. Hmm. Oğlum nereye gitmiş olabilir? Freddy'de Freddy'de bir hareketlik yok. Ama bize lazım olan yer bu yer. Şimdi bu kapıdan gelecekler. Karanlık odaya gidiyorum. Sanki uyur gece gezelim. Neyse ben bir şuralara bakayım. Yok. Aha, birinci bir gün. Atlattık. Yay bir de koyuyor. Mal ya. Yay. Arkadaşlar için özür dilerim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, abone yani yorum yazmayı unutmayın. Tamam mı? Hoppala. Oha. Ya bizim Freddy öyle değil ki.
Uh, hello?
Konuşmana gerek yok. Benim tek istediğim oda bu. Tarz bitmese mi? Gün nereden yazıyor lan? Hmm, gün acaba nerede yazıyor? Ha, bura. Saat şu an on iki sabah olduğunda geceleri biz burada çalış çalışıyoruz. Ama tuzlu. Limon yemeden duruyoruz. Galiba. Tamam, son hareketlik görünmüyor.
Bu açın. Arkadaşlar bu ben bir keresinde çok eskiden bu oyunu oynadım. Ben buraya basıyorum çünkü bu kutu açıldığı gibi böyle çıkıyor. Hemen koşuyor koşuyor böyle koşuyor sonra buraya geliyor bizim üstümüze atlıyor. Çok hızlı, çok hızlı, o kadar hızlı ki durdurmak o kadar zor. Çok hızlı o yüzden. O kadar hızlı ki. Ama neden bu kadar hızlı doluyor? Fark ettiniz mi? Bakın. Eskiden bir saatte doluyordu. Şimdi galiba bir dakikada dolur. Yok lan oğlum çok çok hızlı. Hareketleme. E abi bir nefes alsadık. Söylesenize biz hareket ettik. Tamam, civcivli gitmiş. Nereye gitmiş? Zıkkımın köküne gitmiş. Civcivli yok harbi. Yok mu lan harbi? Evet, civcivli yok. Tamam. Aha burada şerefsiz ihtiyar. İhtiyar mı? Abi korktu ama. Niye? Çak Chica önde, Bonnie arkada. Yani Bonnie mi de unuttum adını. Aa, Catnap. Oğlum Catnap ne alaka? Hayır Kiretizler. Lan Catnap. Catnap. O bir tek kuş var. Lan o Catnap lan. Vallahi Catnap. Oğlum Catnap. Gerçekten de Catnap aynısı. Siz de bir saat burada mı bekleyeceksiniz? Ah, ah, uh, bitiyordu. İşte acil durum başladı. Oğlum çok hızlı lan artık. Son anda söyledi ha oyun. Son anda.
Oğlum oyun son anda söyledi. Lan. Of. Helal olsun lan bu oyuna da. Bunlar şimdi eve geri dönüyor. Aha geliyor. Ananca rüyanda gelirsin. Dur. Bu burada ne yapıyor? Şu. He, bu burada. E bu burada. Tamam, burası bir şeye buraya yere gitmiyor. Tamam. Benim tek kontrol edeceğim yer bu yer. Aha Bonnie geliyor. Bonnie gel kardeş, otur otur. Yo, Bonnie gelmiyor, sadece görünmüş. Oha lan. Arkadaşlar istiyorsanız bir bitmesine izin vereyim mi? Hı? Ben bugün okuldadım öğretmen bana cam şeker ver. Aha gidiyor. Hadi çık. Eğer şu odaya girerse bakın alttaki odaya gidersek kesin o. Aha giriyor. Tamam, o burayı kullanacak. Tam da düşündüğüm şey. O kesin burayı kullanacak. Kullanmazsa bir şey bilmiyorum. Bakın izleyin. Bak orada duruyor. Kesin orayı kullanacak. Ama bu burada dursun. Bu kullanacak. Ben yüzde yüz eminim. Abo Freddy de çıkmış. Freddy, Freddy. Ah Freddy. Ama Freddy burada görünmüyor. Girdi, girdi, girdi. Aha ayakları. Aha girdi. Işıkımı kullanacağım. Arkadaşlar çok geri, ger, gerildim.
Onda o yürek var, gelecek. Oğlum hadi gelsene lan. Kadar uzun olama. Aa geliyor. Ve zokum ye. Tam beş dakikalık şuraya bakıp bakıp. Adamlar basmış mekanı. Aha açılıyor. Ben bir de şu bununla ilgilenmem lazım. Ulan yürü git lan. Allah için gidin. Allah için. Ben normal Freddy. Tamam. Allah için git. Allah'ım için git. Işık da işlemiyor ya. Aha burada da Freddy Hanım var. Yok, ha oğlum çıksana, maskeyi takayım ben de, ne bekliyorum? Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Ben normal Freddy'yim. Aha gitti. Hmm. Gitti değil mi? Yok. Oğlum. Öyle korktum bilemezsiniz. Tüm odaları kontrol edeceğim. Burası boş. Ne diyorsun oğlum? Seken sen. Kesin bu nereye gidecek biliyor musun? Aha bana doğru geliyor. Görebiliyorum onu. Görebiliyorum. Aha ekran beyaz, beyaz, beyaz oldu. Bembeyaz. Ne oluyor lan burada?
Hmm. Deli. Tamam, bir tane karakterimiz burada, diğeri burada. İki tane burada. Bir tane burada. Bu, burada mı? Aha, borulardan geçecek. Ben şimdi nane yemedim. Neyse, bu bir saat olur geçer. Kim bilir nasıl giriyorlar. Oğlum Freddy'ye üzüldüm lan, hiçbir şey yapmıyor bana. Dost canlısı oldu galiba artık. Dedi ben artık Yunus Kızıl Toprağa bir şey yapmayacağım dedi. Bu da hareket ed. Çocuk sesleri. Tamam. Da o çocuk sesleri nedir? Gülüyordu bir çocuk.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Oğlum o çocuk ağlama sesleri nedir? Hızlı hareket etmeyin ha. Bakayım nasıl. Aa, daha çok yavaşlamış. Bir şey değil mi? Bence bu canlanacak. Çünkü neden biliyor musun? Çünkü
Are past their prime.
tablodan anladım. Bence bu canlanacak. Sonra bu Chucky ölecek. O bu pembeli canlanacak. Freddy can, sonra Freddy ölecek. Sonra bu pembeli gidecek. Bunları iyileştirecek. Sonra şunlar gelecek. Şu ekip gelecek. Şu dördü. Bir tanesinin ayağı gözüküyor. Sanki hiç görmüyorum. Bak sonra bunlar gelecek kesin. Uf, işimizi bayağı zorlaştırdı. Benim anlamadığım o. E anasının am. Allah'ım kim bilir kaç dakika oldu. Canım da hiç oynamak istemiyordu. Ama dedim bir baktım bazen Freddy yazdım. Bir baktım çok is- Aha acildi. Arkadaşlar açılmasına izin vereyim mi? Tamam veriyorum veriyorum. Bakın ne bok yiyeceğiz. Ne bok.
Bak. Çıktı bu orası. Öyle hızlı ki anasını gözü. Öyle hızlı ki. Öyle hızlı bak. Ben Freddy. Ah, Freddy şapkası taksa bile öldürüyor. Çok korktum. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Hadi bay bay, sizi çok seviyorum.